Topuk çatlakları hem acı veren hem de görüntü olarak pek hoş olmayan bir sağlık sorunudur. Genellikle ayakların yeteri kadar nemlendirilmemesinden, yanlış ayakkabı seçiminden, özellikle yazın giyilen terlikler sebebiyle oluşsa da bazı hastalıklardan dolayı da topuk çatlaklıkları meydana gelebilmektedir. Topuk çatlakları çok ileri seviyedeyse tabii ki bir doktora danışılmalı. Ama evde de bitkisel ve doğal metotlarla çatlaklardan kurtulabiliriz. Bunun için ilk akla gelen şey ise her evde bulunan vazelindir. Gece yatmadan önce topuklara bolca vazelin sürün ve bir çorap giyerek uyuyun. Vazelin yoksa sıvı yağla da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Muz da harika bir cilt nemlendiricisidir. İki olgun muzu ezerek pürüzsüz bir macun haline getirip ayakların her yerine sürüp yirmi dakika beklettikten sonra durulayabilirsiniz. Bu iki uygulamayı da sonuç alana kadar istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Bir başka mucize formül ise pirinç unu, bal ve sirke karışımı. üç çay kaşığı pirinç unu, bir çay kaşığı bal ve iki üç damla elma sirkesini karıştırıp kalın bir macun oluşturarak ayaklarımıza güzelce sürüp on dakika kadar bekletip ılık suyla duruluyoruz. Bu işlemi de haftada iki kez tekrarlayabilirsiniz. Gül suyu ve gliserin karışımı da topuk çatlaklarına çok iyi gelen bir ikili. Her iki malzemeden eşit miktarlarda bir karışım hazırladıktan sonra gece yatmadan önce ayaklara sürüyorsunuz ve yine çorap giyerek uyuyorsunuz. Bunu da istediğiniz sıklıkta uygulayabilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.